Tribune. Uh, ik verzoek u de...
iki Mart seçimlerinde meclise girmeye hak kazanan Türk kökenli siyasetçiler yemin ederek görevlerine başladılar.
Want dat wordt professioneel verzorgd.
Kuzey Hollanda Eyalet Meclisi'nde yapılan yemin töreninin ardından konuşan Türk vekiller, tercihli oylarla kendilerini seçen Türk kökenli seçmenlere teşekkür ettiler.
Zal aannemen. Ik zweer.
Toplam beş yüz altmış altı yeni üyenin belirlenmesi için yapılan ve on yedisi kadın toplam seksen dört Türk kökenli adayın yarıştığı iki Mart seçimlerinde Adnan Tekin P V D A Kuzey Hollanda, Mehmet Uygun G L Kuzey Hollanda, Zafer Yurdakul Demokrat altmış altı Kuzey Hollanda, Yasemin Çiyerek P V D A Gelderland, Ünal Sözen G L Gelderland, Nurettin Altundağ S P Kuzey Brabant, Bayram Erbişim P V D A Zeeland, Ömer Kaya P V D A Friesland, Zafer Aydoğdu P V D A Overijssel, Dursun Kılıç P V D A Utrecht, Selçuk Öztürk P V D A Limburg ve Bahattin Erbaş P V D A Güney Hollanda Eyalet Meclislerine girmeyi başardılar. Güney Hollanda Eyalet Meclisi'ne giren P V D A'lı Bahattin Erbaş ise on yedi Mart tarihinde düzenlenecek yemin töreni sonrası resmen göreve başlayacak.